Merhaba arkadaşlar. Yine bir pazar dönüşü Zeynep'le beraber parka geldik. Zeynep, parkta çok yoruldun galiba. Oturarak döndüğüne göre. Hadi kalk bakalım anneciğim, bin bakalım hayvanların üzerine. Renklerini sayalım seninle beraber. Haydi Zeynep. Yeşil, sarı, turuncu, mor. Bütün renkler birbirinden güzel arkadaşlar. Zeynep bu parkı çok seviyor. Bu parkta çok eğlenerek oynuyor. Ellerin mi üşüdü anneciğim? Soğuk mu? Tamam kızım, gidelim birazdan evimize, tamam mı? Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Bakın arkadaşlar, renkleri de çok güzel. İngilizce olarak da sayalım. Yellow, green, purple, orange. Çok güzel renkler arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.